Merhabalar, Anne İşleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün de güzel bir beylerimize bere öreceğiz. Bu beremizi 14-15 yaşından sonraki bütün erkek, çocuk, genç, delikanlı beylerimiz kullanabilirler. Çünkü çok esnek, çok rahat ve herkese olabilecek kapasitede. Bakın şöyle taktığınızda küçük biri takarken şöyle hafif açtığınızda büyük biri de takabilecek. Beremizi şöyle güzel bir örnekle çalışacağım bugün size. Bir arkadaşımız bere örneği göndermişti. Aslında model istedi o. Ama ben model olarak sırf çalışmak istemedim. Hem modeli anlatayım size dedim ve model boşa gitmesin, bere çalışayım dedim. Şimdi beremizi 90 ilmek başladım. Bir ters bir düz lastik ördüm. 12 sıra lastiğimiz ve 1, 2, 3, 4 sıra motif yaptım. Toplamda 22 santim boyu, şöyle 20 santim de eni diyelim ve bu zaten şöyle açtığımda ettiğimde falan ölçü değişir, fark eder. Bir şey olmaz. Örgü bu çünkü esnektir. Herkese olabilir bu bere. Hadi kolay gelsin, hemen başlayalım. Bütün aşama aşama dediğim gibi hem modeli anlatacağım hem bereyi anlatacağım. Yapan yapacak herkese kolay gelsin diyorum ve işimize başlıyoruz. Bakın tepesi de böyle, böyle yaptım kesimimi ve gayet güzel durdu. Siz de aynı şekilde uygularsanız sizin bereniz de çok hoş, çok güzel olacaktır. Şimdi 12 sıra bir ters bir düz olaraktan beremize başlayalım. Şimdi böyle ince bir ipim vardı yine benim ve ben bunu yine iki kat ettim. Bakın bu halde bile çok kalın olmayan bir yün. Ve ben bunu 4,5 numara şişimle ördüm lastik kısmımızı ve şimdi sizinle 5 numaraya geçerekten devam edelim. Hadi örneğimizi koyalım. Bir kenar ilmeğimi aldım. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Burada 1, 2, 3 tane düzümüz olacak. 2 düz, 3 tane düz, 2 tane arada ters ilmeğimiz olmuş oldu ikişerli. Şimdi 10 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ters. 2 düz, 1, 2, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz.
Şimdi 10 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. 10 tane ters. Bu şekilde sıra başına kadar örelim. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 1, 2, 3 tane ikili düzümüz oldu. Yine 10 ters, 10 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters olarak bitirdim. Şimdi ilmekleri gel bu sıra başına kadar bakın ilmekleri geldiği gibi örelim. 2 ters, 2 düz, düzleri düz yani ters ilmeklerimizi ters olacak şekilde sıra başına kadar örelim. Şimdi sıra başına geldim bakın. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Bu ilmeklerimizi aynen devam ettireceğiz bakın. Ama ters örmüştük ki 10 tane. Şimdi bu 10 taneyi düze çeviriyoruz. Bakın düz olarak örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane düz yaptım. Şimdi 2 düz, 2 ters, yine normal örgümüze devam edelim. 2 ters, 2 düz. Şimdi 10 tane tersimizi düz yapalım. 10 tane düzümüz oluyor.
2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bu ilmeklerimiz aynen devam edecek. Hiç değiştirmiyoruz. Sadece bu 10 tane ilmeğimizi her iki sırada bir yön değiştireceğiz. Şimdi sıra başına kadar ben bunu bu şekilde yapıyorum. Ve örgümüzün arka sırasında da ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz geldiği gibi örerek devam ediyorum. Örgümün ters yüzünde de ilmekleri bakın tersleri ters, düzleri düz örerekten sıra başına geldim. Bu arada da iki sıra bakın ters örgümüz olmuş, iki sıra düz örgümüz olmuş oldu. İki sırada bir dediğim gibi ilmeklerin yönünü değiştireceğiz. Şimdi yine ilmeklerin yönünü değiştireceğiz. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Bakın şimdi burada 10 tane düzümüz vardı arada, şu direkt gidenler hariç 10 tane düzümüz var. Şimdi bunlar 10 tane ters olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bundan sonraki ilmeklerimiz yine düzlerimizi düz, tersimizi ters örüyoruz. Bakın 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. Ve 10 tane ilmeğimi, düz ilmeği şu an terse çeviriyoruz. 10 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine düzleri düz, tersleri ters, 2 düz, 2 ters. Şimdi ben yine bunu sıra başına kadar öreyim. Ters sırada da yine bakın ilmekleri geldiği yönde öreceğiz. Yine burada 2 tane ters görünümümüz olacak. Orada düz öreceğimiz için. İlmekleri geldiği yönde arka sıramı da örüp geleyim. Bakın örgümün ters sırasındayım. Dediğim gibi ilmeklerimi şu an geldiği gibi örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz. Sıra başına kadar bu şekilde devam edelim. Tersleri ters, düzleri düz. Şimdi örgümün düz yüzündeyiz bakın. Yine düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. 2 düz, 2 ters, 2 düz.
Şimdi şu 10 tane değiştirdiğimiz ilmeğe geldik yine. Bakın 1, 2 tane oldu. Bundan 3 tane olacak. O yüzden şimdi tersi şu anda düz olaraktan örüyorum. Bakın düze geçiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane düze geçirdim ters ilmeklerimi. Şimdi diğer ilmeklerimi geldiği gibi örüyorum. Düzü düz, tersi ters. Bunlar çubuk gibi uzayacaklar yanında. Bunlar burada şöyle toplanacak. Model öyle çünkü. Güzel bir bere modeli göndermişti arkadaşımız. O bere modelinden esinlenerekten çalıştım ben de. Dedim örnek çıkarmayın. Bu sefer de bu bere olsun. Hem bere anlatayım arkadaşlarıma hem de örneğe çalışmış olayım diye bere olarak çalışmaya karar verdim size bunu ve bere çalışıyorum şu anda. İlmekleri geldiği gibi devam ediyorum. 10 tane ilmeği düz örüyorum. Tersleri ters, düzü düz ve 10 tane ilmeğimizi de düz olarak örüyorum. Bir sıra böyle değiştirirken arka sırada örgümüzün ters yüzünde de ilmekleri geldiği yönde örüyoruz hep. Tersi ters, düzü düz. Bütün bu örneklerimi anneişleri.com'u ziyaret ederekten hem yazılı hem görsel bulabilirsiniz. Oturuyorum bunları ben bir de size tek tek böyle yazılı açıklama da yapıyorum. Eğer görüntüde takılan arkadaşım olursa yazısına baksınlar diye. Anneişleri.com'da hepsinin dediğim gibi hem görüntülü hem video hem resim hem de yazı olarak bulabilirsiniz. Ara sıra ziyaret edin anneişleri.com'u da. Anne işleri biliyorsunuz sizin hemen hemen yani tamamı olmasa da istekleriniz doğrultusunda ördüğüm örgülerle dolu. Sizler bana fikir veriyorsunuz. Şunu yapar mısın abla? Ben de o doğrultuda sizler için çalışmalarımı yapıyorum. Bakın ilmekleri geldiği yönde örüyoruz artık. Tersleri ters, düzleri düz sıra başına kadar. Şimdi yine örgümün düz yüzüne geldim.
2 ters, 2 düz. Bu devam eden örgüyü aynı örüyoruz. Bakın 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz örüyoruz. Ortadaki 10 tane ilmeğimiz değişiyor söylediğim gibi. Şimdi yine bakın 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz ördüm. Şimdi yine 2 düzümü, 10 tane düzümü terse çevireceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın terse çevirdim. Şimdi bu iki sıra yine şöyle ters olacak. Bunun için ne yapacağız? Arka yüzde düz olarak öreceğiz. İlmeklerimizi diyorum ya, arka yüzde örgümüzün ters yönünde geldiği gibi. Yani bu düzleri düz, tersleri ters. Şimdi bu şekilde ben bunu sıra başına yine çıkayım. Ve örgümün ters yüzünde de ilmekleri geldiği gibi öreyim. Bakın burada 10 tane düzümü 10 ters yapıyorum. 10 tane ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 10 ters. Şimdi dediğim gibi sıra başına geleyim ben ve örgümün ters yüzünde de ilmekleri tersleri ters, düzleri düz geldiği gibi örerek başa çıkayım. Şimdi 1, 2, 3 ikili ters örgümüzü ördük. Arada da 2 tane bu yüzden bakın ters olan 2 tane, düz olan 3 tane. Düz tarafımızda da ters olan 3 tane, düz olan 2 tane sıra olacak şekilde olduğunda örneklerimizin yerini değiştiriyoruz. Ne yapacağız şimdi? Bu işlemi lastik örgümüzün üstüne alacağız. Burada 2 ters 2 düz var ya, bakın burası lastik örgü oluyor şu an. Onun üstüne geçireceğiz. Hemen başlayalım. Bir tane kenar ilmeğimizi aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ters yaptık. Şimdi buradaki 10 tane tersimizi de bakın 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters diye şu lastik kısmımıza dönüştüreceğiz. Yerleri değişmiş olacak yani. Hemen yapalım birlikte. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Ne yaptık? 1, 2, 3. 2 düz. Şimdi 10 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar şimdi 10 taneyi de lastiğe dönüştüreceğiz. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. 10 ters. Şimdi ben sıra başına kadar bu şekilde yapayım ve arka yüzde buluşalım. Şimdi örgümün ters yüzündeyim. Bakın büyük şişe geçirdim ki şöyle biraz daha açarak gösterebileyim size diye. Bakın şimdi örgümün ters yüzündeyim. Burada 2 görünüyor. Burada 3 görünüyor fitillerimiz. Bakın burada 1, 2, 3 görünüyor. Burada 2 görünüyor. Şimdi örgümüzün ters yüzünde ilmeklerimizin yönünü değiştirdik ya düz yüzünde. Burada şimdi artık geldiği gibi örüyoruz. 10 tane ters yapmıştık. Şimdi 10 düz yapıyoruz. Ve 2 ters, 2 düz. Yani ilmeklerimizi şimdi geldiği gibi örüyorum bu sıra boyunca. 2 ters düz, 2 ters, 2 düz ve kalan ilmeklerimiz de hep düz, 10 tane düz, 10 düz, 2 ters, 2 düz. Bu şekilde sıra başına kadar ilmekleri geldiği yönde örerek devam edelim. Şimdi örgümün düz yüzüne geldim. Bakın 10 tane tersimiz vardı başta. Şimdi ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Aynı işlemleri yapıyoruz. Sadece yerleri değişti şu anda. Şimdi iki sıra ters ördükten sonra 10 tane tersimi 10 tane düze döndürüyorum. Bakın düz olarak örüyorum. 10 tane düzümüz olacak burada. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8, 9, 10. 10 tane ters ilmeğimi düz ilmeğe çevirdim. Yine 2 tersim, 2 düzüm aynı şekilde devam edecek. Sadece bu aradaki 10 ilmek iki sırada bir yer değiştirecek.
2 ters, 2 düz ve şurada 10 tane tersim var. Bunu düz olarak örüyorum. 10 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 düz, 2 ters. Sıra başına kadar bu şekilde devam edelim. 10 tane tersimizi düz örerek devam edelim. Şimdi örgümün ters yüzünde bakın ilmekleri geldiği yönde örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. 2 ters, 2 düz, 2 ters, pardon 2 düz, 2 ters ve şu aradaki 10 tane ters yapmıştık ya, o ilmeklerimiz ters olarak örüyoruz. Bu yüzünde düz, bu yüzünde ters oluyor o ilmekler. Şimdi bakın örgümün düzüne geldim. Yine iki sıra ördük. Bakın her iki sırada bir bu 10 tane ilmeğimizin yönü değişecek. Aradaki yaptığımız iki ters iki düz. Bakın şurada olduğu gibi aynı şekilde devam edecek. 1, 2, 3. 3 tane de burada ters örgümüz olana kadar bu şekilde iki sırada bir örgü yönü değiştirerek devam edelim ve değişim noktasına gelince buluşalım diyorum. Çünkü video çok uzayacak yine. Tekrar söylüyorum. Şimdi iki sıra düz oldu burada ve bu sırada terse çevireceğim 10 ilmeğimi. Bu şeylerimiz iki ters, iki düz, iki ters, iki düzümüz aynı şekilde devam edecek bunun gibi. Yani şuradaki işlemin aynısını yapıyoruz burada da şu anda. Buradaki gibi ilmeklerimizi değiştireceğiz ve 1, 2, 3 tane olana kadar ben burayı öreyim, geleyim. Evet. 1, 2, 3 tane olana kadar ördüm geldim. Bakın burayı hiçbir işlem yapmadan 2 ters 2 düzümü ördüm. Ve buradaki 2 ters 2 düz 2 ters 2 düz 2 ters olacak şekilde 1, 2, 3 tane yaptım. Şimdi ne yapıyoruz? İlmeklerin yeri değişiyor yine. Yani şu kısım şurası. Şimdi şu kısım olacak. Bu kısım da buraya gelecek. Hemen ayarlayalım ve beremize devam edelim. Bakın buraya hemen başlıyorum. 2 düz. Şurayı koyuyorum şu anda. Sade koymasını göstereceğim. Sonra bereme örmeye devam edeceğim. 2 düz, 2 ters.
2 düz, 2 ters, 2 düz. Şimdi buradaki 2 düz, 2 ters, 2 düzün üstüne 10 tane ters yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani ben şimdi örnek geçişini gösteriyorum size. Bundan sonrası artık anlatmaya gerek yok. Şuradaki işlemi yapacağız. Yani bunun üstünde buradaki direkler devam edecek. Lastik kısmımız 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters olaraktan burada devam edecek. Bunun üstü de şuradaki işlemler devam edecek. Yani takılırsanız geriye sarıp bakacaksınız artık. Yoksa video uzar da uzar. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. 3 tane olduğunda tekrar modelin yerleri değişecek. Bu kadar bakın. Şimdi 2 düz, 10 tane ters yaptım. 2, 4, 6, 8, 10. Zaten bu 10 ilmeğin üstüne 10 ters yapmak yetiyor. 10 ters ilmeğimizin üstüne de bu ilmekleri koyuyoruz. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz ve 10 tane ters. Şimdi bu şekilde sıra başına çıkıyoruz. Örgümüzün ters yüzünde ilmekleri geldiği yönde örüyoruz ve geliyoruz. Geldikten sonra da yine ne yapıyoruz? 2 tersin üstüne 2 sıra düz, 2 sıranın üstüne 2 sıra ters, 2 sıranın üstüne 2 sıra düz yaparaktan değiştire değiştire örneğimize devam ediyoruz. Bu kadar örnek. Çok basit aslında. Ben şimdi beremi yeteri boya kadar gelip kesme işleminde buluşalım. Bakın yeteri boya kadar geldim. 1, 2 böyle motif, 1, 2 de böyle motif. Toplamda 1, 2, 3, 4. motifi tamamladım ve kesme işlemine başlıyorum. Şimdi kesme işleminde şöyle yapmak istiyorum. İlk ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bakın tersleri önce kesiyorum. İkisini bir, ikisini bir. Bakın şimdi iki düze denk geldi. İkisini bir, İkisini bir. Yani hep ikişer. Çoğu berede bana soran arkadaşlara hep söylüyorum bu şekilde kesin diye. Eğer hep düz ağırlıklıysa, arada tersler varsa önce tersi üste getirip kesip gidebilirsiniz. Şimdi ben sıra başına kadar hep ikisini bir, ikisini bir kesiyorum. Bakın şimdi ikişer ikişer keserek sıra başına geldim. Şimdi örgümün ters yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim bakın. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra başına kadar. Bakın bir sırada ters ördüm geldim. 2 2 kestik. Sonra ters ördük. Hep ters. Şimdi tekrar 2 2 keseceğiz. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve diğer ilmeklerimi ikişer kesmeye devam ediyorum. Önce 90 ilmeğe 45'e düşürdük. Şimdi 45 ilmeğe tam yarısına düşüreceğiz. Yani 22 olacak. Yine ikişer kesiyorum. Şimdi örgümün ters yüzünde yine bakın azıcık bir ip şeyim kaldı. İlmeklerim. Ters olaraktan yine örüp sıra başına çıkalım. Ters olarak örüyorum. Sıra başına kadar. Sıra başına kadar ördük. Şimdi tekrar 2 2 kesiyorum. Bakın kenar ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane ilmeğim kaldı son olarak. Ne yapıyoruz bu aşamadan sonra? Şöyle dikiş payını bırakıp ipimizi keselim. Sonra iğnemizi takıp bir güzel dikelim. İlmekleri iğneye geçiriyorum. İkişer ikişer geçirdim ilmeklerimi.
Bakın örgümüzün düz yüzü. Şu yan yan ilmeklerin geldiği yer örgümüzün düz yüzü. Şu haroşa gibi duran yeri ters yüz olarak uyguladım ben. Şimdi burada tepeyi iyice büzelim. Yine karşılıklı alma yöntemimizle iyice sıkalım burayı. Sıkıştırdım. Şu aralardan ilmekleri yürüterekten dikmeye devam edelim. Bütün ilmeklerimizi bu şekilde aşağıya kadar dikmeye devam edelim. Bakın beremi diktim. Temiz güzel bir dikişimiz oldu. Tamamladım yani beremi. Beylerimize, delikanlılarımıza böyle güzel güzel bereler örün örün, onlar da taksınlar. Benim elime emeğime sağlık. Sizler de örün, sizlerin de elinize emeğinize sağlık. Örün örün, sevdiklerinizi iyi günlerde taksın diyorum. Allah'a emanet olun. Kanallarımı takipte kalın. Anneişleri.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Sevgi ve saygılarımla Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.